Kadim Muhafız kanalına hoş geldiniz. Bugünkü dördüncü videomuzun konusu eski kitapların arabayla toplanması. Yine daha önceki videolarımızda olduğu gibi kısa ve öz olarak anlatacağım. T V'lere, yerel gazetelere, internete, haber sitelerine konuşulmuş fakat asıl amacı gizlenmiş bir husus. Tarihte yakılmış on tane kütüphane, kütüphane olduğunu söylersem durumu anlama yolunda ilk adımımızı atmış olacağız. Videomuzun konusu kaynak kitaplardır. Ders kitapları vesaire diğer kitaplardan bahsetmiyoruz. Tarih, bilim, sanat, teknoloji, mühendislik, dini, bilgi içeriği olanlar, antik bilgiler, kadim bilgiler, tıp, arkeoloji, fizik, kimya, ekonomi tarzı kitaplardan bahsediyoruz. Son yıllarda bir araştırma yapacak olursak bilgiye ulaşmanın en kestirme yolu internetten araştırma yapmak, yani Google'a müracaat etmek. Yani dijital kayıtlardan bilgilere ulaşıyoruz. Eğer dijital kayıtlarda, yani internette bir şey bulamazsak kestirmeden yok deyip geçebiliyoruz. Kaynak kitaplara bakmak çoğumuzun aklına bile gelmiyor. Kütüphaneye gitmiyoruz ve aradığımız konu üzerine herhangi yazılmış bir kitap, kaynak, doküman var mı onu bile araştırma zahmetine gitmiyoruz. Çünkü kolaycılığa kaçıyoruz. Dijital sistemi kuranlar, kontrol edenlerin niyeti, zikri neyse internette adeta onun iç dünyasının bir yansıması olacak vaziyete gelmiş durumda. Bu konuya ilave olarak da daha önceden kaçırılan, imha edilen tarihi eserler var. Yani hakikat bilgisinin delilleri yok edilmek isteniyor ve kısa zamanda başarılı oluyor. Zamanında e, kütüphaneleri yakarak yok edenler şimdi hakikat bilgisine ulaşmak için tarihi eserleri yok etme yollarına girişiyor. Peki bu anlattığımız olayların altyapısı nasıl oluştu? Öncelikle film, müzik sanayi, internet sayesinde sanat eserlerini ücretsiz yayınladı. P D F dokümanlar, sesli kitaplar, videolar derken kitapların değeri ve takipçi sayısı ciddi oranda azaldı. Çoğunluk az önce belirttiğimiz üzere kolaycılığı seçti. Hatta ve hatta şu anda yemek söylerken bile internete başvuruyoruz. Dolayısıyla devasa bir dijital imparatorluk kurulmuş oldu. Şu anda gezegenin verisine sahip olan dijital imparatorluk elinde ChatGPT yapay zeka teknolojisi ile gerekli verileri yükleyip sonsuz sayıda içeriği kendi oluşturduğu kitabı yazıp bir anda piyasaya sürebilir. Ee, şu anda ChatGPT'yi sizin gördüğünüz, size sunulan ChatGPT olarak zannetmeyin. Daha üst gelişmiş modelleri de mevcut, tabii ki saklanıyor.
Eğer e, bilgiyi, internetteki bilgiyi kontrol edemezsek, kaynak bulamazsak, zaten de kaynaklar yakılıp yıkıldığı için dijital verilerin e, internetin bize verdiği her bilgiyi doğru kabul edeceğiz. Peki e, bu dijital veri imparatorluğu kuranlar üstün teknoloji ChatGPT'ye komutlar yazarak, koordinatlar vererek ve Enter tuşuna basarak istediği kitabı çok kısa sürede ve sonsuz sayıda yapabilir mi? Evet, yapabilir. sıfır yirmi yaş kuşağın kendi tasarladığı, adeta bir metaverse dünyasına hapsettiği bir kuşakla kırk seksen yaş arası kuşağın kültürel bir çatışma yaşanması da kaçınılmaz olacaktır. Tarihe kısa bir yolculuk yaparsak öncelikle dilimize müdahale edildi. Sonra dinimize müdahale edildi. Tarihimize, fıtratımıza, sağlığımıza müdahale edildi. Neslimizin devamlarına müdahale edildi. Ekonomiye müdahale edildi. Bunu birçok örnekle çoğaltmamız mümkün. Ve bütün bu saydıklarımız sessiz ve teknik olarak yapıldı ve bunun sonucu olumsuz olarak bize yansıdı. Son perdede tüm dini ve milli değerlerimizi hiçe sayan yayınlar yapıldı. Araştırma ve kadim bilgileri yok edip Metaverse tarzı bir yaşam biçimine geçme çalışmaları gözükmektedir ve bunu da kısmi oranda başarmaktadır. Bugünkü konumuz buydu arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Takip etmeyi, beğeni yapmayı unutmayın.